Arkadaşlar merhaba. Bugün biraz yazılım sektöründe açgözlü olmak üzerine konuşacağız. Sohbete geçmeden dünkü helal haram temalı yayın için çok fazla güzel geri bildirim aldım. Özellikle Instagram'dan çok DM atan oldu. Çok teşekkürler arkadaşlar destekleriniz için. Yani peki dini konularda sürekli konuşacak değilim ama ara ara mesleğimizle bu tip konuları da bütünleştiren yayınlar olacak ileride de inşallah. Şimdi bugün aslında yazılımı komple kenara koyup açgözlülük konusunu konuşacağız. Bana çocuklar yazıyor ediyor. Abi işte ben diyor önce C ile başlayacağım, hemen sonra Java'ya geçeceğim. Oradan onu yapacağım, oradan onu atlayacağım. Şu teknolojileri kullanıp sonra şu ürünleri yaptıktan sonra <laughs> şöyle şöyle devam edeceğim gibi. Öyle bir yol haritası çizmiş ki kendine. Yolun sonu Mars'a, Jüpiter'e falan gidiyor yani. O derece yazan arkadaşlar var. Tabii bunlar küçük arkadaşlar, genç arkadaşlar, 14-15, belki 17-18 yaşlarındaki arkadaşlar. Yani şey anlamda söylemiyorum, burada açgözlü tabirini kullanırken ofende olmasınlar, yanlış anlamasınlar inşallah. Aslında bu bakış açısının özünde dediğim gibi açgözlülük var. Yani teknolojik anlamda da bu böyle. Açgözlülük öyle bir konsept ki hayatın her alanına uygulanabilen bir şey. Sadece mal ya da işte yemek yerken yemek ya da işte bir şeylere girişirken, öğrenirken de böyle açgözlü olmak bizi sonuçtan biraz uzaklaştırır aslında. Podcast'imizin bugünkü teması bu. Unutun kodlamayı, onu bunu. Her şeyi bırakın. Şöyle bir örnekten gidelim. Karnın ciddi anlamda aç. Şimdi Ramazan'dayız ya. Çok açsın. Bir tarafta çıtır çıtır iki tane lahmacun var. Bir tane şişe ayran var. Ve işte iki tane de baklava var yanında. Bu bir kenarda dursun. Öteki tarafta da açık büfe var. Tamam mı? Sınırsız her şeyden yiyebiliyorsun. Şimdi lahmacun mu yemek seni sonuç itibariyle daha çok mutlu oluyor yoksa açık büfeye dalmak mı? Şimdi birçok insan böyle politik şey olarak hani runtime'dan cevap verdiği zaman abi işte açık büfe ya her şeyden yiyebiliyorsun falan der ama bana sorarsanız arkadaşlar soldaki menü, yani iki lahmacun, bir şişe ayran ve bir baklavadan oluşan menü seni daha çok doyuma ulaştırır. Yani onu bitirdiğin zaman daha bir tamam abi bu iş oldu dersin. Hedefin bellidir. Amacın belli, her şeyin belli, sonucun da belli. En son baklavayı yedin, ağzına güzel bir tat kaldı. Şimdi ötekinde bir şey var, kaos var. Ondan mı alayım, ondan mı alayım, ondan alsam onun hatırı kalır, şöyle olur, böyle olur. Ne oluyor işte? Şeyin üzerine, profiterolün üstüne dökülmüş bir kısır, ardından düşmek üzere olan bir biber dolması, tabaktan kendini atmak üzere olan pudingler, bilmem neler. Böyle saçma sapan bir şey oluyor. Ye, ye, ye.
Ondan da yiyeyim, bundan yiyeyim. Nasıl çok para verdim. Şöyle oldu, böyle oldu. Ve onu yedikten sonra ya elhamdülillah doydum benden öte şeyler oluyor. Miden rahatsız oluyor. Karıştırıyorsun, ediyorsun. Yani çok böyle saçma sapan bir yere gidiyor o konu. Burada böyle biraz daha ne olacağın belliydi. Burada bir kaosun içinde kayboldun ve sonuca belki de ulaşamadın. Belki de gerçekten hiç tatmin olmadın yani. Yedin her şeyi ama ne yedin sen o gün mesela dediklerinde ne yedin ben de bilmiyorum dersin. Ama öteki tarafta belli. Lahmacun yedim bitti. Aslında bu felsefe yazılım geliştirmede de böyle. Yani biz bir teknolojiyi adam akıllı bildiğimiz zaman onunla ürün çıkarmak ya da sorun çözmek üzere kullandığımızda amacımıza ulaşmış oluyoruz. Biraz ondan, biraz ondan öğreneyim, onun üstüne şunu öğreneyim falan filan diye böyle şeylerin üzerinde kaybolduğumuz zaman hafif bir açgözlü bakış açımız olduğunda da hiçbir zaman sonuca ulaşamıyoruz arkadaşlar. Bu çok net bir realite. Özellikle okul dönemlerinde bu çok olur. Kaynak bolluğundan bunu çok yaşarız biz. Hep şey dersin işte, hatta internet çağından önce şey vardı böyle CD'lerde bizim PDF arşivleri olurdu. Arkadaşın derdi sana 4 GB bir kitap arşivi vereyim mi? Ver baba ne varsa gönder derdin. Bir bakardın bir SQL'den 15 tane PDF, bir Java ile ilgili 25 tane kitap bilmem ne. Dolu 4 GB PDF. Kafan allak bullak. Ya şunu da öğreneyim, biraz ondan gideyim, şöyle yapayım, böyle yapayım ama ortada proje var mı? Yok. Ortada iş var mı? Yok. Bir output var mı? Yok. Yani tünelin ucu senin istediğin yere çıkmadı. Anlatabildim mi? Bir ortaya bir şey koymadıktan sonra ne bildiğinin hiç de bir önemi yok arkadaşım. Biz hep aynı şeyi söylüyoruz podcastlerimizde. Ortaya bir şey çıkarman lazım. Elle tutulur bir şey. Elle tutulur bir şey illa elle tutulması gerekmiyor. İnsanların kullanabildiği bir çözüm. Anlatabildim mi? Bu kadar net bir konu. Öncelikle bir otur. Bir tane teknolojiye fokuslan. Python öğreneceğim. Değil mi? Python'la ne yapacağım? Bir web uygulaması mı yapacağım? Django ile falan. Baştan sona Python'u, Django'yu bir uygulama geliştirecek kadar öğren. Sonra bir ürün çıkar. Çalıştır, et, insanların kullanımına sun falan filan. Böyle bir devam et. Python'da bir oldum dedikten sonra Python'la çözemeyeceğin bir fikir mi var? Python'la hani hız anlamında, tek şey anlamında, performans anlamında ya da başka konularda Python sana yetersiz mi geliyor? O zaman başka yerlere bak, başka konuları şey yap, düşün, başka teknolojilere odaklan. Bu aslında bu kadar basit. Tok gözlü olmak sizi sonuca ulaştırır arkadaşlar. Bu cümlenin üzerine de başka bir şey söylemeyeyim. Bir sonraki podcast'imizde görüşmek üzere.